Evet, monolith olarak yeni serimize başlıyoruz. Buradan monolith'i seçtik. Karakterimizin adı Deli Mehmet. Monolitler deli ya, o yüzden. Başlama noktamız Pripyat. İlk defa zonun bu kadar kuzeyinde başlıyorum. Bayağı zor olacak gibi. Evet, monolith olarak oynayacağım için heyecanlıyım. Daha önce hiç denememiştim. Bir de bu sefer farklı olarak şöyle bir şey yapacağız. Hep Assault Rifle oynuyorduk ya. İlk defa Sniper olarak oynayacağım. Yani main silahımız bir Sniper Rifle olacak. Ama şimdi monolith olarak oynamak hem zor. Bak, daha ileri düzey oyuncular için tavsiye ediliyor. Bir de üstüne Pripyat'ta başlıyoruz. Yani başlayabileceğimiz epey yer var. Ama main base'imiz Pripyat'ta olduğu için oradan başlamayı tercih ediyorum. Bakalım nasıl olacak, bayağı zor olacak gibi. Şimdi sniper olarak başlayacaksak şurada neler var? Mosin Nagant var. Bir de S K S var. Fazla bir alternatif yok. Ee, V S S de var da o, onu çok sniper rifle olarak görmüyorum tam. Yani sniper rifle ama otomatik. Benim istediğim şey daha çok böyle Mosin Nagant gibi. Yalnız buna hemen bir dürbün bulmam lazım. Şimdi silahı bir alayım önce. Sonra şuradan ıvır zıvır şeyleri alayım. Girip bir şekilde başlayalım. Ardından size Mehmet'in background ile ilgili bilgiler vereceğim. Bak, kafa lambasını ekleyelim. Sonra gidip satın alıyoruz. Evet, kalan parayla da bir tane pompalı alacağım. Pripyat'taki mutantlara yeterli olmaz ama idare edeceğiz artık. Bayağı zor olacak gibi. Hadi bakalım. Evet, zona giriş yaptık. Pripyat tarafından. Kıyafetlerimizi bir giyelim. Bu silah dürbünsüz olmayacak. Hemen bir dürbün bulmamız lazım. Kafa lambamız, P D A dedektör hepsini yerleştirdik. Evet, şimdi o büyük güncelleme geldikten sonra ilk defa oynuyorum. Böyle bir tutorial getirmişler. İşte oyuna yeni başlayanlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Ben tek tek okumayacağım tabii hepsini. Biz bunların çoğunu biliyoruz ama yeni bir şey eklenmişse onun için okumamız lazım. Yeni güzel şeyler eklemişler bu arada. Yani bu son patch gerçekten çok güzel olmuş. Bak, artifactlerle ilgili bayağı bilgi veriyor burada. Bu arada fraksiyon ilişkilerini dinamik yapmadım. Sabit, değişmeyecek. Biz monolitliyiz çünkü. Herkesle düşman olmamız lazım. Beynimiz yıkandığı için. Evet, artifactlerle ilgili bayağı bilgi veriyor. Adamlar epey uğraşmış bakın. Yani şu an herhalde ücretsiz olup piyasada böyle bu kadar ayrıntılı başka bir oyun yok. Bir de yani herhalde bir fan grubunun yaptığı en iyi oyun şu an bu haliyle. Bundan daha iyisi yok. Baksana, adamlar her şeyi düşünmüş. İnanılmaz ayrıntılı. Bu şeyi de değiştirmedim. Mod Configuration menüsünde ayarlar var ya, onlara da dokunmadım. Yani mesela yanımıza işte maksimum iki tane N P C alabiliyoruz. O da achievement alırsak, alamazsak bir tane olacak sadece. Onlara dokunmadım. Yani çoğu şeye dokunmadım bu sefer.
Olduğu gibi oynayacağız. Şu şekilde mesela adamın üstüne geldin ya, F'ye basıp konuş diyor. Bak bunu yeni eklemişler. Ya önceden de F'ye basıp konuş vardı da bu şekilde değildi. Şeklini değiştirmişler. Böyle yanına yaklaştığın zaman nokta gibi bir şey çıkıyor. Yani etkileşime geçilebilir olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde buralarda. Yani çok güzel olmuş ya, mükemmel olmuş. P D'yi bir açalım hemen. Şu an herhangi bir task'ımız yok. Hemen bir achievement gelmiş. Evet, bu ilişkiler değişmeyecek. Önceki oynayışlarında değişiyordu, artık değişmeyecek. Şimdi biz Deli Mehmet olarak zonun burasında gözümüzü açtık ama buraya nasıl geldik? Deli Mehmet aslen Sivaslı. Bu köyünde de zaten Deli Mehmet olarak biliniyor. Keko tıraşı yaptığı için bunu memleketten kovuyorlar. Bu da işsiz kaldığı için işte zona gelip burada artifact falan bulup satıp para kazanmak istiyor. O şekilde geçimini sağlamak istiyor ama hırsına yenik düşüp zonun kuzeyine gidip dilek dilediği zaman Wishgranter'dan ne oluyor? Beyni yıkanıyor. Şu an harbiden deliyiz yani. Mehmet'in hikayesi bu şekilde. Bakalım başına neler gelecek. Şimdi bu bizim dükkancı herhalde. Bir şey demiyor şu an. Bu da görev verebiliyor. Alırız. Bu da bizim neyimiz? Hah bak şimdi. Monolith'e nasıl hizmet edebilirim? Dazbog'la tanışacağız, buluşacağız. Yani hepimiz deliyiz bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Kendimizi asla yalnız hissetmeyeceğiz. Başka görevler var mı? Radio Protection istiyor, geç. Silah istiyor, geç. Daha o kadar iyi değiliz yani. Şimdi şu şunu bunu öldür görevlerini alacağım. Yanlışlıkla hani ölebiliyor onlar. Görevi yapmış sayılıyoruz. Alabildiğimiz kadar görev alalım. Oo, önemli bir görev vereceğim sana diyor. Bir ekolojisti öldüreceğiz. Ha yok, bir dakika, bunu almayalım şimdi. Muhtemelen yanıma adam verecek. Onlarla beraber yapmamı isteyecek. Dur, şu an buna hazır değilim. Geçtik. Artifact görevleri geç. Tamam, bir ana görev var mı acaba ya? Şununla konuşsak. Freedom Patch'i istiyor. Tamam. Buradan başladık. Bu guide herhalde. Valla ben de monolith, yani monolitleri hep öldürüyorduk ya. Şimdi ekipteki adamları çok tanımıyorum açıkçası. Şimdi yeni yeni tanıyacağız bunları. Bundan görev alsak Basic Tools istiyor. Geç. Tam bu mekanik, tamam mı? Bu adam mekanik. Kafa lambası şöyle açalım. Tamam. Hı, burada bir tane stash'imiz var. Şu tuşları bir ayarlayıp geleyim hemen. Silah tuşlarını. Şu bıçak animasyonları falan daha güzel olmuş ya. Baksana. Kınına sokuyor, geri çıkarıyor. Çok iyi. Bu inanılmaz ya. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Biz ne oynuyoruz abi, bize ne oynatıyorsunuz ya? Buna dürbün lazım. Çok acil. Ee, şimdi bizim ekibin lideri kim? Onu nereden öğreneceğiz? Taskboard'dan şuradan. Şunu bunu öldür görevlerini alayım. Oo, Eidolon bize görev veriyor. Eidolon burada mı acaba şu an? Dur gidip onunla tanışalım. Görevi ondan alalım direkt. Ana görev yok mu ya? Ana görev.
Bu görevi direkt Eidolon kendisinden almam lazım. Kimeralar falan filan var. Nasıl yapacağız, nasıl gelişeceğiz bilmiyorum. Olmadı Zone'un kuzeyine baskın atarım. Bakın etkileşime geçilen şeylerde artık bu şekilde nokta olması güzel. Böylece hiçbir itemi kaçırmayacağız. Bunların kendilerine özgü bir storyline'ı yok. Ama biz bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani kendi hikayemizi yazacağız. Bize bir görev verilmesindense zaten bir sniper olarak biz bunu yapmaya başladık. Bölgedeki en iyi sniper olacağız. İlk hedefimiz bu. Ve herkesi öldüreceğiz. Önemli kişiler falan. Bu kim abi? Aha, Eidolon. Bak bak kendinden geçmiş. Oo. Tapınıyor bak. Biz bu kadar delirmedik daha, onu söyleyeyim. Monolith'in seçilmiş kişisiyim diyor. Bayağı coşmuş yani. Şimdi bundan görev alacağız. Evet, Jüpiter'de bir görev veriyor. Doküman getireceğiz. E, hadi bakalım. O Volkov'un içindeymiş hem de. Tamam. Kendimize vereceğimiz görevler şunlar. Bölgede monolith olmayan herkesi öldürmek bir kere. Ardından yeni sniper olmak, istatistiklerde ilk sıraya gelmek, bölgedeki tüm monolith outpostlarına gidip oralardan görevleri almak. Şimdi hatta şunu deneyelim bak. Önemli bir görev var diyordu Jüpiter'de. Bunu da alsam yanıma adam mı verecek? Vermedi. Bunu da alsam yanıma kimse vermedi ama bayağı önemli görevler verdiler. Vay be, Eidolon buradaymış bak. Oyunun başında burada oluyormuş. Evet, şunu da söyleyeyim. Bu oynanıştan sonra U N I S G oynanışı yapacağım. Bu sefer kesin bak, daha önce söyledik yapmadık. Ama bu sefer bundan sonra kesin yapacağım. Onu da söyleyeyim. Dürbün satıyor mu? Yok. Vallahi çok zor olacak. Benim buraya sürekli fast travel atmam lazım. E şimdi ana görevde yapamadığımız için parayı nereden kazanacağız? Yani ana görevler iyi para kazandırıyordu. Benim bayağı bir para kazanmam lazım. Tamam, şimdi burada Pripyat'tayız. Buradan Jüpiter'e geçeceğiz. Jüpiter'de epey görev var. Ya bu monolith görevlerinin inanılmaz para vermesi lazım. Yoksa işimiz zor. E buranın her tarafı mutant kaynıyordur şimdi. Bir de böyle büyük büyük mutantlar. Kimeradır, şudur budur. Oyunun grafikleri de biraz değişmiş sanki. Biraz daha iyi olmuş böyle. Ben bir tık kıstım da arttırabilirim. Öyle çok hani donma falan olmadı. Bak belki burada da görev alabiliriz ha. Burada da adamlarımız var. Bir deneyelim şansımızı. Ben yanlışlıkla almayacağım görevi aldım ha. Ne aldım ben? Radio Protectant getireceğim de. Nereden? beş tane nereden bulacağım? Evet, çok zor olacak. Burası ne böyle? Allah Allah. Neyse bakarız. Şuradan başlayacağız. Oraya gitmemiz için. Evet, hemen önümüzdeki şu geçişten Geçiyoruz. Bura mı? Bura değil, içeriden. Üzerimdeki kıyafet de herhalde radyasyondan çok korumuyor. yüzde on bir. Neyse yüzde yirmi dokuz herhalde. Yok, yüzde yetmiş korumam var şu an. Dur dur. İyi koruyormuş. Tamam. Baksana. Bu çok iyiymiş. Bu bizi kurtarıyor şu an. Yoksa burada mahvolurduk. Oo. Bu animasyonlar çok güzel olmuş. Ya son güncelleme efsane iyi. Evet abi, burada nereden geçeceğiz? Nereden gideceğiz? Hadi bakalım. Hmm, şuradan. Tamam. Evet. Evet, yani bu oynayış diğer tüm oynayışlarından farklı olacak. Çünkü hepsinde bir hikaye takip ediyorduk. Bunda kendi hikayemizi kendimiz yazacağız. Yani Deli Mehmet'in maceraları olacak. Ha bu arada önceden sadece bir map'te araba sürebiliyorduk. Şimdi Darkscape, Jüpiter, Zaton ve C M P P'de sürebiliyormuşuz. Ee, Jüpiter ve Zaton'a lazımdı. Bunlar çok büyük haritalar olduğu için. Evet, F tuşuyla oluyormuş. Yani biniyoruz F tuşuyla, ardından dedektör tuşuna altıya bastığımız zaman motor çalışıyor. Sonra L'ye basınca aracın ışıkları yanıyor. Araçlar diyor patlayabilir. Gerisi zaten W A S D'dir yüksek ihtimal. Peki araç var mı? Şu an sürebileceğimiz. Etrafta, aa, şurada var galiba. Ya haritada değişiklikler var. Buranın böyle bir girişi var mıydı? Evet, bayağı bir çatışanlar var. Şimdi dediğim gibi diğer oynayışlardan farklı olacak. Kendi hikayemizi yazacağız. Ben de bilmiyorum şu an Mehmet'in başından neler geçecek. Nasıl bir macera yaşayacak. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Bak bu kesin sürülüyordur ha. Evet. Neydi? Hangi tuştu? altı ha. Oo. Böyle çalışır halde mi kalıyor? Evet. Tamam. Bu çok iyi olmuş. Yani bu haritalarda, büyük haritalarda bir yerden bir yere git gel işkenceydi. Şimdi burada bir fightlayacağız. Büyük bir fight olacak gibi daha şimdiden. Ne oluyor F'ye basılı tutunca? Allah Allah. Bak böyle bir şey çıkıyor. Ne acaba o? Şimdi şu Jüpiter fabrikasında bakalım kendimizi geliştirebileceğiz mi? Eskiden F'ye basılı tutunca şey görüyorduk. Etrafta lootlanabilir şeyler ama şimdi artık yaklaştığımız zaman bak şu noktalar çıkıyor ya.
Bu işimizi bayağı kolaylaştırıyor. Burada birileri var. Burada birilerini öldür diyor. Bak konuşuyorlar. Ama göremiyorum şu an. Buradan vurabilsem çok iyi olurdu. Ekipmanım da çok iyi değil. Kiminle fightlıyoruz acaba? Oo. Hemen bak göremedim ben, hemen vurdular beni. Neyse ki çok kötü vurulmadım. Asker. Ne oldu şimdi? Hemen yeni bilgiler geldi bak. Evet, hasar sistemi ile ilgili bir bilgilendirme. Body health sistemi olduğu için vurulduğun yere göre hasar değişiyor. üçe bölmüşler. Ama burada da altıya bölünmüş durumda. Yaraladım herhalde onu. Evet, buraya gelen var. Evet evet onu yaralamışım. Ya gözükmüyordu otların arasında. Ama ölüyor herhalde, dur bakayım. İyileştirdim arkadaşını. Herhalde gitti yardım etti arkadaşına. Aa, orada. Ya dürbün yok ya. Bak bu mermilerin hepsi önemli. Oo. Bu mermilerin hepsi boşa gitti. Ölüyoruz galiba. Kanamam var. Kanamayı durdurmazsak öleceğiz. Tamam. İlk görevimiz başarılı mı? Evet, bu tutorial iyi olmuş gerçekten ilk başlayanlar için. Ben çoğunu bildiğim için atlıyorum. Birisi daha vardı sanki. Bu o muydu acaba? Şimdi... Şimdi her şeyi alıyorum mecbur. Ha, ne unuttuk? Bunları parçalamak için o şeyin adı neydi unuttum, onu almayı unuttum ya. Multitool almayı unuttuk, evet. Şimdi bu silah parçalarında yüzde altmışın altında olanları almayacağız. Ama tabii onu da tamir eden bir şey varsa o ayrı. Ama biz genel olarak yüzde altmışın altını almayacağız. Şimdilik alırım. Parçalayıp satarım en azından. Kar kârdır yani. Da işte bu silahları alıyoruz, böyle ağırlık olacak. Şurada birini vurmuştuk ya, onu iyileştirdiler mi? Kan kaybından öldü mü? Onu bilmiyorum. P D'yi geliştirmem lazım ki bu cesetleri görebilelim yani. Şimdi adam öldü, ben mi göremiyorum yoksa iyileşti yanıma mı geldi onu anlamadım. Bunları yapıp dönünce bayağı bir seviye atlamış olacağız. Zondaki ilk günümüz yani. Vallahi inşallah böyle sağlam bir mutant çıkmaz karşıma. Bu ne? Düşman. Evet, ekolojist. Şuradan headshot atabilir miyim ya dürbünsüz?
Çok bekledik. Sanki birden fazla gibiler. Oyun gerçekten çok zor. Şu an bir kişi görünüyor. Bomba attı lan. Evet, hedefimiz dürbün artı oyunun en iyi sniper rifle'ını bulmak olacak. Böylece düşmanları uzaktan uzaktan avlayacağız. Aa, orada. Buna bir tane body shot atayım da vurduğumuzdan emin olalım. Oradan da sıkanlar var. Aa, vurmuşuz, tamam. Dur bakayım, yaralanmış mı ölmüş mü? Yaralı. Ha, bir görev de buymuş, tamam. Al abi her şeyi. Oo bak, el bombası atmıştı ya adamlar, birden el bombası var ha. Tamam, bir görev daha yapıldı. E abi Volkov'a gitsek şunu yapalım önce. Şimdi Volkov'da mutantlar oluyor. Oh, bir dakika. Vurma abi, bir saniye. Şurada bir yirmi beş saniye boyunca sağ kalıp oyunu kaydetmem lazım. Aa, gördüm seni. Hah, vurduk. Kalbinden vurdum ha. İşte sniper rifle'ın gücü. Al abi hepsini. Sniper rifle animasyonları süper. Harika. Zone çok güzel gözükmüyor mu? Harika. Eyvah. O kötü oldu işte. O işte çok kötü oldu. Öl lan. Öldürdük. Abi bir şey çıkmadı ya. Nerede abi artifact? Ben onun içine giremem ki. Vallahi bunu öldürdük ama şu kesme animasyonları da süper olmuş. Bunun içine girmek istemiyorum ya. Canım çok az zaten. Kimyasal resistance'ımız nasıl? yüzde yirmi altı. Kurtarır mı acaba? Neyse. Merkezimiz Pripyat olacak. Pripyat'a kimseyi sokmayacağız. Evet, burada ya birisi ya da birileri var.
Hadi abi yapabiliriz. Yapamadık. Bloodsucker kill'imiz de boşa gitti. Aha. İşte bak, her işte bir hayır var. Öldük, tekrar denedik. Ve bu düştü. Gerçi bunun çok bir faydası yok gibi ya. Health regen vereydi iyiydi de. Bu arada bak ayakları falan değişik olmuş ya. Remodeling yapmışlar herhalde. Bunları biraz değiştirmişler. Daha iyi olmuş. Evet, ne düştü bu? Yani bu bıçağa göre epey iyi düştü. Yani bıçak maksimum yüzde elli düşürüyor. yüzde elli düştü ama health regen yok. Bleeding control var. O kadar. Yine de hiç yoktan iyidir. Peki oyunu kaydedebileceğim bir yer var mı? Bunu yapalım. Volkov'u yapalım. Sonra dönelim. Kendi dükkanımla olan ilişkileri geliştirmem lazım. Şuna bir headshot atamadık. Öleceğim mi ya? Hah. Son bir tane kaldı. Asker bunlar hep. Tamam, yaralandı. Öl la. Bak. Evet, şimdi burada da yüzde ellinin altındakileri almayacağız. Silahta yüzde altmıştı. Kıyafette yüzde elli. Aha dürbün. Dur bakayım. Buna olmuyor değil mi? Buna hangileri oluyor? Sadece bu mu oluyor ya? üç buçuk x oluyormuş sadece. Başka bir şey olmuyor. S K S mi alsaydık acaba? Şuradan geçemeyiz. Öldürürler. Volkov'dan da tekrar şuradan Pripyat'a gideceğiz. Ya işte şey olsaydı bunları parçalardık. Parçalayıp devam. Çok kötü durumdaki şeyleri, silahları atalım. Parçalarını satacaktım da bunun da iyi parçası yok. Biraz daha soldan gitmem lazım. Gördü galiba. Beni mahveder onlara. Tamam, bu tarafa kaçtık. Ekolojistler orada çok güçlü. Hmm, burada birisi ölmüş. Şu strength'i bir seviye bir yapsak iyi olacak.
Evet, Volkov kompleksini keşfettik. Yalnız aradığımız doküman içeride mi dışarıda mı? Şu binadaysa aşağı inmeyelim hiç. Orada buyururlar oluyordu. Yani aradığım şey burada. Hah, burada tamam. Hı, bunları istiyor işte. Tamam, şimdi geri dönüp üç dört tane görev vereceğiz. Buradan aşağı inmeye hiç gerek yok. Snork. Başka var mı? Kediler genelde tek gezmiyor ama bu tekti. Burada bir yerde bir artifact var. Ha, şurada. About mu? Bu ne ya? Sell. O yazı niye öyle yazdı? Baksana burada about yazıyor. Ama sell. Normalde artifacts'ten sonra hangi artifact olduğu yazıyordu burada. Orada bir yanlışlık yapmışlar. Bir hata var. Bu arada sağ kolumuz yok. Sol kolumuz tamamen gitmiş. Yeni fark ettim. Bunu takmak saçma olacak. Tamam bak yüzde on beş mermi hasarı azaltıyor ama azalttığı hasarı da radyasyon olarak yansıtıyor. Hmm, bak doksan dört saat içinde çürüyecekmiş. Hemen bir buzdolabı lazım bize. Yanlış yerden geçtik tabi. Duty'ler bizi öldürdü. Evet, bu kötü oldu işte. Son kiti de basıyoruz. Bu Renegade'liymiş. Bunu lootlamışlar. Ayağımız da gittiği için düzgün koşamayacağız. Aa, arabayla niye gitmedik ya? Tüh bak keşke arabayla gitseydim ha. Dur bakayım, en azından şuradan şuraya kadar arabayla gideyim. Tabii Jüpiter'le Satürn'de görev yaparken görev yerlerine arabayla gitmek mantıklı. Hani yakınına kadar gidip arabadan inip görevi yapıp geri binip döneriz. Biz acaba araba bıraktığımız yerde mi kalıyor map değiştirince? Tamam, burada indik. Çok güzel. Bu arada sadece bir fikir ama şöyle bir şey de olabilir. Hani bunu bitirip ondan sonra U N I S G oynamak yerine bir yandan buna devam ederken bir yandan da U N I S G serisi yapabilirim. Yani aynı anda iki seri yapmayı deneyebilirim. Hani iki üç günde bir, bir birinden bir bölüm gelir, bir diğerinden. Ee, zor olmazsa onu da deneyebilirim bu arada.
Ha, Dazbog. Bu sinli eleman değil mi ya? Aa, ilginç bak. Dur. Base'de medik var mı? Medik var herhalde. Bir doktor bulup kendimizi iyileştirmemiz lazım. Evet, Eidolon. Görevi yaptım. Pin artifact istiyor. Başka bir şey yok. Hmm. R F receiver görevlerini yapabiliriz eğer burada veriyorsa. Burada iyi loot verir çünkü. Şunları bir bırakalım buraya. Evet, iyi. Güzel para veriyorlar. Şimdi sen bana bir tane multi-tool ver. Bir de o multi-tool tamir etmek için şundan ver. O çok hızlı düşüyor multi-tool. Evet, yanında crafting işareti olanlar, kıyafetlerde yüzde ellinin, silah parçalarında yüzde altmışın üstünde olanları alıyoruz. Olay bu. Ha bak, bunları otomatikman yerleştirdi. Satacağımı düşündüğü şeyleri. Vallahi helal olsun, düşünmüşler. Hani bunları iyi durumda olarak görüyor da bunlar da işime yaramaz. yüzde altmış falan olması lazım. Kafadan bin ruble yaptı işte. Hiç yoktan iyidir. İyi, ilk gün güzel geçti hemen hemen. Evet, şimdi baktım Discord'dan Monolith'lerin base'inde medik yokmuş. Daha doğrusu hiçbir yerde bir doktorları yokmuş bunların. Peki bunun malzemelerini satıyor mu? En azından. Ah, satıyor. En azından bunları satıyordur. Kendi kendimizi iyileştireceğiz. Yapacağımız bu. Neyse bak, birkaç görev yaptık. otuz bin ruble oldu. İyi. Abi, ibuprofen almamız lazım. Parayı buna veriyoruz işte, kazandığımız parayı. Kendimizi doktora iyileştirsek daha iyiydi. Evet, çok acilen sürekli can arttıracak bir artifact ya da mutant parçasına ihtiyacım var. Çok çok acil yani. Bir daha bir daha iyi bıçak satıyor musun? Yok. Evet, goodwill'imiz artıyor. Bunu bir an önce beş yüz yapmam lazım. Oo, Herkül verdi. Çok iyi. Tamam bak, R F Receiver Outskirts'te bir görev veriyor. Daha doğrusu lokasyon veriyor. iki yüz seksen ikiye ayarlayıp bulacağız. İyi. Bunlar bizi geliştirir. Buralarda iyi loot çıkar çünkü. Ha, bir de şöyle bir şey var. Şimdi yedi görevde bir loot verecekti. Altın stash. Buralarda verirse direkt Expert Tool'la devam. Da Basic Tool bulamayız burada.